Sevgi ve saygıyla konu barışta dürüstlük. Yani bir insanın savaşsızlık durumunda dürüst olabilmesi için gerekenler. Bundan önceki ses kaydında savaşta dürüstlük açıklamasını belirtmiştim. Kişinin barış yani savaşsızlık ortamında da dürüst olabilmesi için bilmesi gerekli ki barışın sağlanabilmesi, sürekli olabilmesi, savaşın olmaması için saldırgan insanların saldırıya yönelmelerinin engellenmesi gerekiyor. Yani senin savaş sırasında da hani deniliyor ya, gözdağı oluşturabilme. Sonuçta zorba insanlara eğer bir gün azarsa onu cezalandırabilecek bir güç sahibi olduğunu gösterebilmen gerekli. Hani tasavvufi ifadelere baktığında öyle iddialar var ki, isim belirtmiyorum, bir kitap okudum. Tasavvufi düşüncenin etkisiyle yazılmamış değil. Deniliyor bir insana borç bile verildiğinde artık o borçtan ümidi sonlandırmak gerekebiliyor. Geri geldiyse geldi, gelmediyse yani sanki bir insan ne kadar böyle dövülse, sövülse, hakkı alınsa bile takipçisi olmayacak, kendi hakkını savunmayacak. Fakat Said Nursi'nin bu konuda güzel bir ifadesi var. Diyor kişi kendi şahsı için hazm-ı nefis edebilir, fakat milleti için hazm-ı nefis edemez. Hani bir insan kendi hakkını affedebilir fakat toplumunun hakkını affedemez. Yani sen mütevazi olabilirsin, barışçıl olabilirsin, fakat kendi şahsi konularında barışçıl olabilirsin. Eğer senin namusuna, senin değerlerine, ilkelerine, yaşam amacına, güvenliğine varlığına bir saldırı var ise kişinin barışçıl olması ve bu insanlara karşılık oluşturmaması bir zarardır. Mesela Budizm'de savaş yok. Dalai Lama dünyada Budistlerin ciddi önderlerinden bir tanesi. Çin bundan elli beş yıldan fazla bir zaman öncesinde Tibet'i, yani Budistlerin yaşayabildiği bir yeri güç ile kendine almış. Budistleri öldürmüş. Fakat bu Budistler, yani bu Tibetli Budistler, mesela bir Dalai Lama, ey Çin, sen madem ki zorbasın, o halde biz hani Japonya'nın yaptığı gibi her Japon bir kamikazedir misali, her Budist kendi ülkesini zorla almaya gelenlere karşı bir direnişçidir demek yerine Hindistan'a, Hintlilerin korumasında Himalayalarda bir yerde yaşamaya başlayabilmiş. Dalai Lama savaştan uzak olan bir insan. Fakat saygıdeğer Dalai Lama bunu yapacağına Nelson Mandela gibi ciddi bir direniş oluştursaydı yine barışçıl yollarla kendi halkına belki daha faydalı olurdu. Ve sorsam Nelson Mandela'nın ülkesi Güney Afrika mı daha gelişkin, yoksa Dalai Lama'nın çevresindeki insanlar mı daha gelişkin? Yani barışçıl olmak senin sövene dilsiz, vurana elsiz, tekmeleyene savunmasız olman değildir. Ben aslında dünyada keyfi olarak başkasına Saldırıların olabildiği tüm toplumların zorla da olsa yönetimlerinin o kişileri caydırta, caydırtırlaşmasına olumsuz olarak yönelmeyebiliyorum. Yani öyle bir toplum oluşsa ki bu toplumda hırsızlık yok, cinayet yok, saldırganlık yok. İnsanlar birbirinin saatine bile izinsiz bakmıyor. İşte sen bu toplumun bu insani değerlerini dünyaya da yaygınlaştırabilmek için bazen çabalamak zorunda kalabilirsin. Hani sen desen her şey barış yoluyla, keşke. Bu amaçla mesela bir Fethullah Gülen çalışması veya Dünya Eğitim Gönüllüleri veya Türkiye Eğitim Gönüllüleri veya Birleşmiş Milletler Gönüllüleri gibi çalışmalar barışçıl olabiliyor. Fakat bir diğer taraftan bir insan eğer insanlar arasında ciddi bir adaletin olmasını istiyorsa, barışın sağlanmasını arzuluyorsa, bu insanın o barışın süreklileşebilmesi için güç sahibi olması da gerekebiliyor. Tamam, hani sen okul açtın, nice yerlerde üniversiteleri oluşturdun, insan hakkı eğitimini verdin. Fakat yine bakar göreceksin ki bir insan keyfi olarak insanlara saldırabilmiş. Tarihini hatırlamıyorum, bir Norveçli kendi bisikletinin parçalanması iddiasıyla, gerekçesiyle yetmişten fazla insanın öldürebildi. Ve bu insan öyle bir utanması az ki mahkemede gülebiliyor. yetmiş tane insan öldürmüş. Çünkü Norveç ceza sistemi korkutucu değil. Oranın cezaevi bu Orta Doğu'nun belki otellerinden, bilmiyorum, yani bir kıyas e, acaba ne diyeyim, yani yanlış bir söz benden uzak olsun. Yani bazı pansiyonlarla kıyaslansa, öğrenci yurtlarıyla kıyaslansa, Acaba Norveç'in cezaevi mi daha bir zor, yoksa günümüzün bazı yurtları mı? Hatta yanlış değilsem Norveç'te bir cezaevi duvarsız, ada tarzında, onların istedikleri yemekleri pişiren aşçısı, aşçı, onların aşçısı var. Sözde bunlar cezaevinde. İşte böyle bir ülkede yetmiş tane insanın ölümüne bir insan neden oluyor ve mahkemeye de gülerek girebiliyor. Ve dünyada insanların en fazla intihar edebildiği ülkelerden bir tanesi İsviçre. Yani bir insanın canı bu kadar ucuz olmamak zorunda. Yani ben hani bir insanın aşırı bir tarzda zararlatılmasını ideal olarak görmeyebilsem de eğer suçluyu engelliyorsa ister şeriat usulü, ister Çin usulü, ister Rus usulü, yani suçlu sonuçta engelleniyorsa bazı ciddi cezalar oluşturulması gerekebiliyor. Mesela bu ülkede öyle hırsızlıklar oluyor ki sen hani tüm teknikleri, birçok teknikleri denedin. Baktın ki hırsızlık azalmadı. Fakat buna rağmen eğer Çin usulü veya şeriat usulüyle hırsızlık engellenebiliyorsa bir tane insan ciddi bir tarzda cezalandırılsın, diğerlerine ibretlik olsun. Hani insan diyebilir bu iş insan haklarına aykırıdır. Fakat şu var, hırsızlar öyle bir azmışlar ki sadece karşıdaki insanın parasını da almıyorlar. Karşıdaki insanı zarlatan, hatta bıçaksız dolaşan kaç tane hırsız. Mesela sen hırsızı yakalamaya çalışsan, desen ki kardeşim tamam hırsız paramı çaldı, ben de peşinden koşayım. Bıçaksız bir hırsız var mıdır? Yani zorbaya acımak gariban insana haksızlık değil midir? Konuyu sonlandırabilirim. O yüzden bazen şiddetten uzak olmak korkaklıktan kaynaklanıyor. Hani sen diyebilirsin, barışçıl olmak lazım, sevgili olmak lazım, saygılı olmak lazım, tatlı olmak lazım. Fakat bu bazen insanın korkaklığından Zorbaları engellemedeki o kafa ağrıtıcılığı çekmek istemeyişten kaynaklanabiliyor. Çünkü bir zorbayı cezalandırmak bile insanın incinmesine neden oluyor. Ve insan aslında kendi kafasının ağrımasını istemediğinden dolayı diyor. Bu işi tatlılıkla halledelim. Tatlılıkla değil, ister acılıkla çözülsün, fakat bir kez daha yinelenmesin. Sen eğer gülümsemeyle bu işi çözmeye çalışmana karşın bu iş tekrarlanıyorsa artık bu insanların bir kez daha olumsuzlukları yapmamaları için gerekirse şiddetle cezalandırılsınlar. O yüzden hayalci olmamak lazım. Barışı seven, barışçıl olmayan insanlara karşı güç oluştursun. Barış taraftarı olan insan, insanların huzurunu bozan, kıyılarda, sokaklarda insanların yollarını kesen, sırf bir insana yolda sert bakılmış veya yan bakılmış diye kavga çıkartabilecek kadar zorbalaşan insanlara kuvvet oluşturulsun. Barışın ciddi bir tarzda yaşanabilmesi, girişken olunması, zorbaların engellenebilmesi ve bir gün insanlar arasında birbirlerinin saatlerine bile izinsiz bakmadıkları bir düzey oluşturulabilmesi ümidiyle, saygıyla.